Bir tanesini sen zaten yarışta alacaksın.
Yolda alıyorsun. İşte onu diyorum. Diğerini size vereyim.
10 10 10 sana.
Ya sen şurada jel istiyorum da verelim abi.
İşte onu diyorum.
Günaydın İsmail abi.
Sana da günaydın.
Bir adım diğerinin önüne. Bir adım diğerinin önüne. Ya da 12'ye kadar koşarız. 12'ye 1-2.
Tamam demiyorum.
30 Nisan 2023'te ben bunu buraya bırakıyorum.
Tamam değil ya. Arkadaşlar bakın kelimeleri düzgün seçelim.
Yapar.
Yapılabilir bir hedef.
Yapar işte bu. Bravo, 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 bravo.
Bravo, go,
Ne bravo anne. Haydi. İyi misin? Devam. Devam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi. Karşılarda vereceğiz jelini. Karşılarda devam. Bravo kaptan.
Buralarda vereceğiz sana, buralarda vereceğiz senin. Hadi adamım, devam.
Bravo. Bravo, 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 bravo.
Bravo tempo.
Bravo, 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 bravo. Süper, devam. Bravo, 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 bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, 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 bravo.
Bravo buddy, bravo buddy.
Bravo Ümit, bravo Ümit. Kaç koştuk?
13.
Ümit kaç koştu?
21.
Ümit yaptı mı diyorsun?
Bence PB geldi kesinlikle.
Sikillik. Şöyle. Bakalım. Kaç oldu?
Sorma.
Sordum.
Fena patladım.
Arkadaşlar.
Ben anlamadım, benim yönümden
Bunları da göreceğiz.
85 dakika.
gayet güzel geçti.
Anıyla şanıyla patladım, 85 dakikayla geldim.
Tamam baba.
Teşekkür ederim.